Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atarsanız sevinirim.
Oyundayım, nasıl gireyim?
Evet. Bıçaklandı. Ah.
Oy!
Ah. Acıdı mı?
Helal dayı. Bir de dikkat.
Görüşürüz.
Helal sana be. Bir dur. Bak duvara çıkamadım senin yüzünden. Tamam B bunlar.
Yattı spike spike.
Çok iyisiniz be.
Window window window. Git zehire yat.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Çok iyi oğlum.
Şifacı indi.
Geldim.
Tuna dön Tuna.
Geldim abi.
Dön dön temiz oralar.
Burası.
Batuhan şarjör.
Oyundayım, nasıl gireyim?
Yazık oldu.
Güzel.
Spike B'de düştü.
Biri gitti.
Çok güzel smoke.
Spike B'de görüldü. Spike burada.
Teleporta dikkat et.
Longa kaçtı mı?
Yoktan giremez.
Üç. Spike B'de düştü. Tertemiz.
İyi satmak.
Hayda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Az sikeyim ya. Sova da, Sova da B'de.
Burası.
Sage de B'de.
Bakın şimdi. Bıçaklandı. Tüh.
Adamlar B'de çok.
Kısıtlanıyor.
Bir de dikkat, mite doğru bak.
Yok.
Ah be. Ee. Amına kodumun otla.
Seni, seni mutlarım çocuk. Dur. Tek önlerine girelim be.
Körük geldi.
Lamba var. Lamba var. Oy!
Gördüm, harikaydı.
Sağda var.
Beyler bombaya oynayın, bombaya.
Düştü o, öldü o öldü.
Evet.
Bir düşman kaldı.
Aldım Evan'ı.
Bir de zıpla.
İyileştiriyorum.
Eyvallah.
Bizim base'e bakın, bizim base'e.
Ben hamamım.
Bizim base'den gelecek.
Aman o bırak oğlum, duvar var. Tamam.
İşte abi.
İş kapı.
Oy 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 man.
Lan helal size be. Temizleyin de bomba kurayım, para kazanalım. Duvarı indirsene.
Orada var ise.
Nerede? Yok burada.
Yokmuş.
Geldi lamba.
Evet sağdan soldan.
Bir düşman kaldı.
Evet.
Yat oğlum.
Helal.
Oo adam daha şeyde. B'de.
Bir hamam tası gümüşten söyle.
Dur dur abi dur.
Hamam tası gümüşten yeri geldi o gümüşten. Seni bu işe alıştıran senin o yavşak enişten.
Ben Batuhan'ı mutladım.
Anda.
Yakında.
Salak ya.
Phoenix düştü.
<laughs> Seni bile sikerim ha. Lambaya dikkat.
Allah.
Bir düşman kaldı.
Tarayacak. Ha, teleport at.
Bomba var oğlum, niye teleport?
Daha, daha mantıklı oldu.
Bunu sikeyim ya.
Eline sağlık.
Ekran oldu.
Canı bir helal. Oyna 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 oyna.
Lamba dikkat, çok güzel.
Ananı sikeyim.
Yat oğlum.
Kapatamadım agalar.
Dur abi.
Duvar kuruldu.
Arka geliyor.
Oy F P S drop'a bak.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Çalma.
Abi
Dolduruyorum.
Kaldırayım mı lan Batuhan'ı?
oyun kafayı yiyor ha. Bıçak.
İnce iyi
Ooo geliyor.
Yatak enişten ya lelli ya.
Dolduruyorum.
İşte.
Ondan seni kaldırmayacağım. Ha Odin geldi. Oh mal ultisi.
Oy.
Görevin daha bitmemiş.
Abi ya.
Aha.
Oğlum.
Ciddi diyorum, Batuhan yüzünden gitti.
Tamam abi, B oynayalım da bitirelim.
Hayır, mal mal sesler çıkarsan ondan dolayı el gitti.
Yapılacağım.
Ejder Power.
Teçhizat lazım.
Hakikaten de olabilirsin işte ya.
Sonra kapından çingen havaya atıyordu.
Biri bunu al. Teşekkürler.
Dokunmacı kızlar ya lelli.
Şey atın beyler.
Bir sus.
V N'ye de atın beyler.
Bir. Eyvallah.
Hamam tası gümüşten.
Tamam kapattım sesi.
Ne geldim sikişten.
Şifacı indi.
Gir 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 gir. Nerede info verin.
Görüş kısıtlanıyor.
Bot var.
Tamam Reyna Windows'a oyna sen.
Bingöl'e sıkış daha.
Tamam oyna sen Windows'a Reyna. Site boş gir abi.
Ulan dön abi bak.
Çekilin yolumdan.
Sessiz. Teleport.
Portal.
Teleporta gidiyor.
Bir düşman kaldı.
Long'a bakın, long ses var.
Biri teleport olsun.
Kazandı.
Bize